Gidiyorum. Bilir miydin kokunun sindiği o güzelim toprakların bana dar geleceğini? Her nefesimde aslında içime hüznünü çekeceğimi. Hayalini kurduğumuz düşleri yapayalnız yaşamak zorunda kaldığımıza katlansak da gidiyorum. Daldan düşen kuru yaprağı rüzgar uzaklaştırırdı topraktan. Bunu anlardım da bizim suçumuz neydi? Gün görmemiş sevdamızı gömerek sol yanımıza gidiyorum. Bilsem de kipriklerimi her kapattığımda karşımda durduğunu, her şeyi geride bırakıp giderken senden değildi kaçışım. Bensizliğe razı olan gözlerinden gidiyorum. Yüreğimde bıraktığın ayrılık ile yanarken, üşüdüğünde ellerim ısınmak için göğsümde bıraktığın kora dokunarak gidiyorum.